Merhaba arkadaşlar diyeyim.
De yani.
Merhaba arkadaşlar, Clash Royale hilesini <laughs> yükledim. Sen konuş.
Arkadaşlar tabii bu konuşmaya utanıyor. İlk videosu olduğu için salak.
Nasıl açacağım?
Uy.
Nasıl açacağım?
Ona tıkla. Gerizekalı. He.
Arkadaşlar Clash Royale hilesini yükledik.
Vallahi mi?
<laughs> Bakın arkadaşlar, para full.
Evet. Çok komik.
Son arenadayız. Bakın bütün kartlar açık.
Oynuyoruz.
Eğer kanalıma abone olursanız <laughs> size de gösteririm.
Lan yürü git lan.
Şimdi süper bir sandık açayım.
Ömer sen nereden indirdin? Bana da göster ya. Sus lan, videoda konuşurum. Bok gibi.
Ve çıktı. Prenses çıktı. Kaç dakika?
Vardı işte.
15 dakika mı?
Evet, en fazla.
Arkadaşlar istiyorsanız göstereyim şifre nasıl olduğunu.
Neyin nasıl olduğunu.
Şimdi Google'a giriyorsunuz.
Girdik aynen.
Clash Royale hile yazıyorsunuz. Bir dakika. Burada oyun indir club yazıyor.
Dur. Hani?
Oyun indir club yazıyor.
Ben de yazmıyorum.
Ona tıklıyorsunuz.
Tıkladık. Evet. <laughs> Ben de sen.
2 saat açılmasını bekleyeceğiz <laughs> şimdi. Şimdi en alta ineceksiniz buradan. Şimdi arkadaşlar.
En alta indik, ne oldu anne?
Nereye gidiyor mu Erdoğan? No, nereye gidiyor? Buraya. Oradan bir istediğinize tıklıyorsunuz ama en alttaki dışında. En alttaki dışında işte.
Tıkladın mı ben de? Tıklayayım mı? Üçün, dördünde.
İstediğin ama buna tıklama. Bir dakika, buna tıklama.
Tamam. Tıkladım vallahi birine. Yeni bir sayfa geldi.
Birine tıklayın arkadaşlar. Sonra birine basıyorsunuz arkadaşlar.
Bu türden dostlar cihazına.
Sonra